Arkadaşlar merhabalar. Bugün 3 kat iksir turnuvasını oynayacağız. Şu anda 15'e 1 gidiyorum. Bu videoda 20 galibiyete doğru maçlar yapacağız. Bu desteğiyle oynuyorum. Gerçekten güzel bir deste. Özellikle Alev Topu Kasırga zaten birçok alan hasarlı kartı eritebiliyor. Yıldırım da yine binalar için. Böyle bir destem var arkadaşlar 3 kat iksir için. 4.8 ama 3 kat iksir olduğu için zaten yani iksir anlamında bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Deste ağır değil. Böyle bir destem var. Siz de bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Şu anda 15'e 1 gidiyorum. 20 galibiyete doğru maçlara geçelim. Evet, Mr. Shaw geldi. İlk kart olarak aslında Elektro Dev olsa güzel olur. Ama şu an döndü sonuçta. Şöyle bir arkadan atalım. Top arabası. Evet, Mega Şövalye geldi. Cehennem Ejderi zaten yüksek canlı kartları eritmek için kullandığımız. Yani şöyle bir yıldırım atabiliriz. Bu elektro zaten bize sıkıntı çıkaracak. O yüzden hiç sıkıntı çekmeden. Şöyle bir atalım. O cehennem gelsin. Elektro dev de gördüğünüz gibi onu sersemletsin. Buradan devam edelim. Evet, o elektroyu orada alırsak çok iyi olur. Mega şövalye gelme ihtimali yüksek. Evet, ona karşı biz de atalım. Güzel oldu. Bizim cehennemimiz yaşayacak. Sonra onu kilitlenir. Hatta onu da alırız. Fena almadı. Şöyle atacağım. Mega şövalye biraz sıkıntı. Çünkü kartlarımızın çoğu yerden olduğundan dolayı. Orayı kıralım bir. Şöyle bir yıldırım. Evet, güzel. Tam da Mega Şövalye'ye karşı cehennem diyecektim. Şu anda güzel bir atak yapıyoruz. Rakip Mega Şövalyesini de harcadı. Bir atağa çıkabilir miyiz? Evet, böyle böyle yakalamaya çalışacağız. Orada Kara Prens'in elektroyu alması güzel oldu. Şu an fena değiliz. Şunu atacağım. Elimde hiçbir şey yok. Şuna kilitlensin. Evet, maalesef olmadı. Zaten problem değil. Yani orada onu maalesef atmak zorunda kaldım. Şöyle atalım. Rakipte alev topu ok varmış. Evet, biraz vurduk. Yani bu kadar atak yapıp neredeyse hiç vuramadık. Şu an biraz vurduk ama hala daha vurmamız gerekiyor. Aa, Kara Prens atacaktım yanlışlıkla. Hiç iyi olmadı bu. Neyse, şöyle bir yıldırım sallayabiliriz.
Bunu atalım. 1847. Yani rakip full savunma oynuyor. Hiç atağa çıkmadı. Şu anda evet mezarlık. Evet, o kule top arabasına kilitlenmesi iyiydi. Şu anda atağa çıktı ve çok vurdu. Acilen bir tane daha atmamız lazım. Elektro gelebilir. Evet, Kara Prens tersten geliyor ama yani çok vurmayacaktır. Şöyle bir gidelim. İki tane top arabası var orada. Evet, yakaladık rakibi muhtemelen. Şöyle gidelim. Evet, bir tane daha vurdu. İyi oldu oraya. Evet, son vuruşu da yaptı. Büyü atmadan kazandık. Orada rakip sürpriz bir şekilde mezarlık attı ama sonuç olarak kazandık. Evet, şu anda 16'ya 1'iz. 20'ye doğru bu videoda çıkmak istiyorum. Evet, BTV Michel. Bakalım. Gene Elektrodev İlkel gelmedi elimize. O kötü oldu. Yani Elektrodev gelse iyi olur. Şöyle hemen bir alev topu ona atalım. Çünkü gerçekten atacak bir şeyim yok. Bunu atacağım. Yani son kart gelmesi hiç iyi olmadı. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Oradan atması birazcık. Evet, biz buradan gidiyoruz ama rakip oradan geliyor. Şunu da atalım. Orayı bırakacağım. Buradan gideceğim. Şunu hemen bir alev topu şöyle hemen onu bir çarpalım orada. Şunu da atalım. Yani o kuleyi alırsak güzel olur bizim için. Evet. Güzel. Yok, ortadan atmayacağım. Öyle bir riske girmeyeceğim. Arkadan yavaşça gidelim. Hatta rakibi. Aynen. Şuna bir alev topunu da atalım hatta. Güzel. Problem değil şu anda bizim için. Yerden Valkür'ü var. Ona karşı dikkatli olursak fena olmaz bizim için. Bu tazı destelerine karşı şöyle bir avantajımız oluyor arkadaşlar. Bu turnuvada çok fazla tazı geliyor. Onlara karşı da şöyle bir avantajımız var. Çok fazla yerden kartları yok. Biz de yerden oynuyoruz genellikle. Bundan dolayı bir avantajımız var onlara karşı. Yani rakibin bir Valkür'ü var. Bir de kafesi var. O yüzden çok tutamıyor bizi. Tabi bizim de yerden kartlarımız birazcık az ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle onları bir çarpalım. Cehennem ejderimiz şu anda iş görüyor. Kasırga hatta atalım. Ölmedi onlar ama.
Şöyle cehennem ejderiyle tutuyoruz. Evet. Kazandık bu maçı da. Rakip bıraktı. Bu deste çok fazla geliyor. Bu desteğe karşı da elektrodev kesinlikle iş yapıyor. İşte elektrodevi atıp cehenneme, yavru ejdere karşı onları da kasırgayla elektrodeve çekiyorsunuz. Çünkü elektrodev zaten onlara vuruyor. Çok etkili oluyor bu anlamda. Ki yeri geliyor kasırga alev topu da yapabiliyorsunuz. Sonuç olarak bu maçı da kazandık. 17'yiz şu anda. 20 galibiyete doğru gidiyoruz. Evet, elektrodev bu sefer de ilk geldi ama yani rotasyon bu sefer de iyi gelmedi. Çünkü arkasına hiçbir şey atamıyorum. Şunu atacağım. 12 sıra olduğunda atacağım. Tamam. Yani kart rotasyonu biraz daha iyi gelebilirdi. Şöyle bir atalım. Rakip cehennem atarsa zaten kasırgayla çekeceğimiz için. Ona bir alev topu. Rakipte de yıldırım varmış. İkincisini atarız aslında. Problem olmaz bizim için. Evet, o ikisini orada elektrodevi görüyorsunuz. Çok etkili bir şekilde. Yani hepsini vuruyor şu anda. Orada elektrodevle aldık hava kartlarını rakibin. Ona alev topu atmayacağım. O cehennemi koruyalım. Şunu atalım. Onu bir alsak uçan makine güzel olur. Ay, evet, çok yanlış bir hata yaptım. Yıldırım atmayacaktım. Kasırga atacaktım. Yanlışlıkla onu attım ama yine de güzel bizim için. Hemen şuraya da bir alev topunu atalım. Güzel. Orayı aldık mı? Alamadık ama yıldırıma düşürdük. Rakip bu arada sağ tarafa ne zaman vurdu ben gerçekten hiç görmedim. Sağ taraftan da gidelim. Evet, buradan gidiyoruz. Oraya bir yıldırımla tutabiliriz orayı aslında. Hatta hiç riske girmeye gerek yok. Rakip son kozunu oynayacak. Ben bunu atalım. Sonrasında yıldırımı da atalım hatta. Evet. Oraya aldık. Sağ, sol tarafı da aldık zaten. Güzel bizim için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla tazı geliyor. Ve tazı destelerini yenmek için de bu deste çok önemli. Özellikle 10 galibiyetten sonra çok fazla geliyor. 15 galibiyetten sonra da görüyorsunuz yani full tazıyla oynuyoruz. Bu yüzden çok avantajlıyız. Yani çok fazla cehennem ejderi geliyor. Cehennem ejderini zaten aldıktan sonra elektrodevi tutabilecek bir kart yok rakibin. Uçan makinesine karşı alev topunu atıyoruz. Yavru ejderi kalıyor, Valkür'ü kalıyor. Onları da alıyoruz. 18'iz şu anda. 44 taç yapmışız. Şu anda birçok kişiye göre iyiyiz. Yani herkes 18'de falan dökülmüş ama biz şu anda 18'e 1 gidiyoruz. Deste gerçekten güzel.
Evet, bol şans dedi. Biz de bol şans diyelim. Gene oynayalım arkadan. Yani rakibi falan hiç beklemiyorum arkadaşlar. Direkt atıyorum. Evet, Pekka geldi. Evet, Pekka birazcık sıkıntılı olabilir ama cehennem ejderimiz var. Şöyle bir atalım. Ona da bunu atacağız mecbur. Yani çok iyi olduğu söylenemez ama oraya bir yıldırım atmam lazım. Orayı kaybetmişiz bu arada. Hiç fark etmedim. Orayı kaybetmişiz. Gördüğünüz gibi tazı gelmedi bu sefer. Bizi zorladı. Pekka geldi. Yani o Pekka desteleri de arkadaşlar mesela tazıya yenilir. Biz de onları yeniyoruz. Onlar da bizi yeniyor. Birazcık taş kağıt makasa çok benziyor şu anda durum. Evet. Ona acilen bir yıldırım atalım oraya. Şöyle bir gidelim. Rakibin büyü olarak alev topu varmış. Yani hiçbir şekilde gidemiyoruz şu anda. Yani bir barbar valili tarzı bir kartımız yok. Kasırga da sanırım elimize gelmedi. Yoksa atardım. Şunu atacağım. Şununla bir uğraşsın. O Pekka'yı orada eritmemiz lazım. Tekrardan döndürebilir ama sıkıntıya girer. Şuraya bir yıldırım. Evet, tekrardan şu anda bir yakalamış olabilir miyiz? Umarım Pekka'sı dönmez. Evet, Pekka'sı döndü. Yani o Pekka'yı en azından alsak belki elektro dev giderdi. Şunu atacağım tekrardan. Bunu atıyorum ki elektro dev vurmasın. O bizim için önemli şu anda. Evet, bir tane orada vurdu maalesef. Yani kuleyi kaybettik. Orada kaybetmememiz lazımdı. Kuleyi kaybettikten sonra zaten rakip full savunmada. Zaten yani çok anti bize. Kuleyi de kaybedince iyice sıkıntıya girdik diyebilirim. Şunu atacağım. Kule Valkür kuleye daha çok yaklaştı. Yani bu maç çok sıkıntı duruyor şu anda bizim için. Tazı desteleri gelseydi şu anda çok daha iyi olurdu bizim için. Şöyle bir atalım ama yani çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bu maçı kaybettik gibi. Şöyle atalım ama rakibe çok bir şey çıkacağı yok. Daha doğrusu bizim için maalesef kaybettik. En azından 3 taçı vermeyelim.
Evet. Antiydi bize. Mezarlığa karşı da gerçekten hani zorlandım diyebilirim. Sonrasında rakip full savunmaya geçti zaten. Sonuç olarak da kaybettik. İlk yenilgimi de kulübeci bir arkadaşa almıştım. Ama tazı destelerini yendim hepsini. Ve çoğunlukla da tazı olduğu için bu deste birçok tazıcıyı yenebiliyor. Şu anda 18'e 2'yiz, yine güzel yani. Evet. Alvarado. Yani gene Elektrodev gelse iyi olurdu elimize. Elektrodev gelmedi. Şöyle atacağım. Yani Elektrodev hala elime gelmiyor. Son kart bilerek bir veriyor, anlamıyorum. Valkür geldi. Tamam. Problem değil. Şöyle atalım. Cehennem ejderi var. Evet. Yıldırımını attı. Tekrardan bunu atacağım. Yani kart rotasyonu o kadar kötü geldi ki bize. O kadar kötü geldi ki. Şöyle atacağım. Yani kart rotasyonu çok çok kötü geldi arkadaşlar. Yani bazen kart rotasyonu o kadar kötü geliyor ki maç kaybediyorum. Sürekli kaybediyorum hatta. Şu anda da hiç iyi değiliz. Vereceğim orayı. Yani orayı tutamam. Dediğim gibi kart rotasyonu çok sıkıntı bizim için. Yani Elektrodevi son kart veriyor. Yani 3. 4. falan da değil yani. İkinci falan da değil. 4. veriyor. Yapabilecek de bir şeyimiz olmuyor. Gerçekten çok sıktık bu Supercell'in rotasyon sorunu. Normal maçlarda da bunu çok fazla yaşıyorum. Şunu atacağım. Evet, orada kilitlendik ona ama. Evet. Yavru ejder cehenneme kilitlendi. Bu bizim için bir sorun. İki tane tazı var ve yapabileceğimiz de çok bir şey yok. Şöyle yapalım. Orada kasırgaya atmakta geç kaldık. Yapabileceğimiz çok bir şey yok gibi. Maalesef bu maçı da kaybedeceğiz. Maalesef rotasyon yüzünden kaybettik arkadaşlar. Yani bunu söyleyebilirim. Normalde yani bu desteği çok rahat alıyorum. Ama böyle son kart verince yapabilecek de bir şeyimiz kalmıyor açıkçası. Yani yapabileceğimiz de çok bir şey yok.
Yani uzatmaya da gerek yok. Oynamayacağım şu anda. 18'e 1'den 18'e 3'e geldik. Yani önceki maçı belki yenilmemiz yani olabilir. Anti. Her zaman bizim yeneceğimiz rakipler olmayabilir ama bu maçta kart rotasyonu çok çok kötü geldi. Yani elektro devi başta vermesi gerekiyor. 3 tane büyüyü aynı anda veriyor. Yani kart rotasyonu gerçekten çok önemli. Sonuç olarak da kaybettik. Evet, böyle bir rotasyon işte gelse çok daha iyi olur bizim için. Tekrardan elektro devle başlayalım. Yine tazı geldi. Kara Prens'i atalım arkadan. Şok birliği. Yani beklemediğim bir kart. Şöyle atacağım. Hemen alev topunu atmak istemiyorum. Ama bir şey, evet şöyle yapabiliriz. Çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi o cehennemin hani orada çok fazla yapabilecek de bir şey yok. Ve iyiyiz de şu anda. Şu anda iyiyiz. Kuleyi alamadık ama güzel hasar verdik nihayetinde. Evet, onları bir kasırgayla çekebilsek güzel olurdu. Şöyle bir alev topu atalım en azından. O elektrodev boşa gitti biraz. Şunu atacağım bir. Hemen elektrodev atağına çıkmak istemiyorum. 1103. Şöyle bir direkt bir yıldırımı da sallayalım. O kilitlendiği anda bunu da atacağım. Hatta sonrasında bunu da atmak istiyorum. Onları alsak orada güzel olur ama şunu bir koruyabilirsek orada. Şöyle atalım bunu. Evet, rakip ikinci tazıyı da atıyor. Evet, maalesef bizim de yerden kartımız olmadığı için böyle bir sıkıntı var. Evet. Oraya hasar yiyeceğiz şu anda. Şöyle bir alev topu atalım. Şöyle arkadan bir gidelim. Güzel bir atakla oraya alırsak ortadan girebilmek bizim için iyi olur. Bu yüzden güzel bir atak yapmamız lazım. Alev topunu da kullandık. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Evet, o elektro dev orada bir alsın onları. Evet, güzel. Bu şekilde gidip oraya almamız lazım.
Kasırgayı atayım mı diye bir düşündüm ama şöyle bir yıldırım da atalım oraya. Evet, ikimiz de birer kuleyi aldık şu anda. Gerçekten iyi bir tazıcı. Şu an bunu yapıp kasırgayı da sonrasında kullanırsak iyi bir şekilde bu maç bizi şu anda alamayacağımız bir maç değil. Alev topu elimde, kasırga da elimde şu anda. Şuraya bir alev topu gelir. Geldi. Evet, şu anda Kara Prens vuruyor kuleye. Güzel bizim için. Cehennemi de orada aldık. Tekrardan şunu atalım arkadan. Oraya bir yıldırım atacağım. Ya aslında atmasam da olurdu ama atacağım. Şöyle hemen bir kasırgayla onları çekelim. Elektrodev orada hepsini güzel bir şekilde alsın. Yıldırım attı ama Kara Prens'in kalkanına geldi o. Kara Prens vurur mu? Vuramadı. Maçta son bir dakikaya giriyoruz. Kule canı önemli. O yüzden olabildiğince vurmamız gerekiyor. Yıldırımı da attı. O yüzden birazcık bir savunmaya geçebiliriz aslında. Şunu atacağım. Yani elimde şu anda atabilecek bir şeyim yok. Şöyle bir atalım bunu. Bunu da buradan atalım. Bunlar bir çarpsın orada. Oraya bir yıldırım. Olabildiğince vurmamız lazım. Fena değiliz. Ama biraz daha iyi vurmamız lazım oraya. Büyü anlamında büyülerimiz var evet ama hala hiçbir şey belli değil açıkçası. Evet, bunu buna atacağım. Evet, tazı vuruyor şu anda. Yani tazıya yapabilecek zaten bir şeyim yok arkadaşlar. Yerden gidip oraya almaya çalışıyorum. O yüzden elimden geldiğince vurmaya çalışıyorum. Şu anda hemen hemen aynı olduk. Buraya bir yıldırım atarsak. Evet, o elektrodev gider mi orada? Kuleye bir tane vurursa çok iyi olur. Kuleye bir tane vurursa orada çok güzel oldu. 1254, evet aldık. Çok iyi oldu. 100 cana yakın, 170 ile falan aldık sanırım. Aynen 165 canla bu maçı da aldık. Gerçekten zor bir maçtı benim için. Rakip iyi oynadı. Normalde ben Tazı'yı yeniyorum diyorum ama bu rakip gerçekten iyi oynuyordu. Sonuç olarak da zor bir galibiyetti benim için. Evet, 20. maçımıza geçelim. Cool.
Cool geldi. Opotamus. Bir Latin ismine benziyor biraz. Evet, orada Kara Prens geldi. Rakip şu anda geliyor. Benim destemi oynama ihtimali. Evet, rakip benim destemi oynuyor şu anda. Şöyle savunacağım. Buradan hemen biz de atalım. Yani güzel savunduk mu derseniz bence iyi savunduk. <laughs> Elektro devi. İkincisini de atalım hatta. Güzel. Onun ölmemesi orada güzel oldu. Evet, ikinci elektro dev de geldi. Hatta şöyle bir top arabası da bir atsak ama yani vuramadık sonuç olarak. Ama rakip sanırım birazcık... Evet, orada top arabası ne oluyor orada? Top <laughs> arabası orada bir şey oldu. Şöyle atalım. Orada şöyle güzel bir şekilde oraya bir alev topu gelirse onlar temizlenir ama elektrodev maalesef ki yaşamıyor. Buraya vurmamız gerekiyor şu anda. Evet, rakip buradan elektrodev attı. Ben hemen köprüden atacağım. Hemen köprüden atacağım. Sonra da şöyle atacağız. Bunu buradan şey yapalım. Böyle top arabasıyla da buradan attığımız zaman orayı savunuruz. Elektrodev bir tane vurdu. Güzel. Şöyle atacağım arkadan. Evet, o da arkadan oynayacak. Hemen ona karşılık biz de bir atalım. Burada bunu görürse de güzel olur. Evet, ya atmama gerek var mıydı bilmiyorum ama şöyle atacağım. O vuracak. Yani rakibe ben gidemiyorum. Rakip beni durduruyor ama ben gidemiyorum ona. Şu anda o bayağı vurdu yani benim kuleme. O top arabasını bir durduracak ama orada bir iksir harcayacak. Evet, o elektrodev çok acil onu bir çarpması lazım. Şu anda bir gidebilir miyiz diyorum. Bir düşünüyorum. <laughs> Şu anda bir elektrodev oraya vurması lazım. Şunu da atacağım. Birazcık şu an zorluk yaşıyor olabilir mi? Top arabası yaşıyor. Bu benim için çok iyi. Ama hala tam anlamıyla bir avantaj yakalayamadık. Evet, şu anda ne atacağım? Evet, bunu attığına göre bunu atabiliriz. Buradan da bunu atalım hatta sonrasında. Şöyle bir yıldırım olur mu? Şöyle birazcık birbirlerine de yakınlaşsınlar. Evet, rakip de kasırgayla çekti ama. Evet, oraya yine vurduk. Güzeliz şu anda. Çok güzel, çok iyi değiliz ama fena da değiliz. Evet, rakip tekrardan geliyor. Bunu da buradan atacağım. Yani şu anda bu şekilde savunuyorum. Yani başka bir savunacak bir şey de gelmiyor aklıma. O çok vurmasın. Ona acilen bunu atacağım.
Evet. Orayı aldık mı? <laughs> Yani oraya yıldırım attım. Ya atacak elimde hiçbir şey yok. Yıldırım attım, o şekilde savunabildim ancak. Yani maçlar gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani evet, 20'ye 3'üz şu anda. 47 taç yaptık. Bundan sonraki videoda 25'e doğru gidebiliriz. Onun dışında arkadaşlar rozet almak isteyenler varsa, çünkü dünya çapında turnuvada da eğer ki ilk bine girerseniz rozet alabiliyorsunuz. Rozet almanız için 26 galibiyet yapmanız lazım arkadaşlar. En az 26 galibiyet yapmanız lazım. Eskiden 25 hatta 24 galibiyete kadar rozet alınabiliyordu. İlk bin içerisine girilebiliyordu ama şu anda daha iyi oynuyor oyuncular. Bu yüzden 26 galibiyet yapmanız gerekiyor. Eğer ki dünya çapında turnuvada rozet almak istiyorsanız. Evet, şu anda 20 galibiyet yapmak için girdik. 20 galibiyeti de şu anda yaptık. 15'e 1'den başladık. Bu videoda 7 maç yaptık. 5'ini kazandık. 2'sini kaybettik. Destemi şöyle göstereyim. Bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir deste arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer ki ödülleri kazanmak istiyorsanız, 20 galibiyet yapmak istiyorsanız veya 15 veya hedefiniz neyse bu deste işinizi görecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.